Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımız EuroLeague C grubunda altıncı hafta maçında Olympiacos'la karşılaşacak. Biz de bu programımızda bu deplasmanın tüm hikayesini sizlere aktaracağız. İstanbul'dan yaklaşık iki saatlik yolculuğun ardından Atina'da takımımızın kamp yapacağı otele gelmiş bulunuyoruz. Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımız EuroLeague Women C grubundaki Olympiacos'la karşılaşacağı maçın son antrenmanını maçın oynayacağı salonda Barış ve Dostluk Spor Salonu'nda gerçekleştiriyor.
Avec le plus de victoires possible pour justement déjà créer un écart avec euh, euh, les autres équipes dans le deuxième tour.
Ya konsantrasyona devam etmemiz lazım. Konsantre kalmamız lazım. Çok önemli maç çünkü e, bir sonraki tura taşıyoruz bütün galibiyetleri. Dolayısıyla burada da galip gelip bir sonraki tura e, belli bir farkla aslında diğer takımlara göre çıkmamız lazım.
Bizim için güzel bir maç. Milli takımdan sonra özellikle birbirimizden çok ayrı kaldık. Tekrardan birbirimize alışacağımız, kendi sistemimize alışacağımız bir maç olacak. Grubu lider tamamladık ama bizim için tabii ki de maç çok önemli. Bir sonraki grupla karşılaşacağımız için, sıralamamız için her şekilde çok önemli. Her türlü galibiyetle ayrılmak istiyoruz. İnşallah bana da güzel doğum günü hediyesi olur. Atina'dan mutlu döneriz bakalım.
Evet, öncelikle namağlup gidiyoruz. Her iki tarafta da. Bu sezonu çok güzel bir başlangıç yaptık. Umuyorum ki böyle devam edecek ama bizim için çok önemli üstte mağlubiyetsiz gitmek. O yüzden bizim için aslında yine de önemli bir maç. Yarın en iyi şekilde sahadan galip bir şekilde ülkemize, evimize dönmek istiyoruz. Umuyorum ki çok güzel bir maç olacak. İyi hazırlandık. Eksiklerimiz var ama mücadele edeceğiz. Kazanarak dönmek istiyoruz.
Maç gününde Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımız maç günündeki son şut antrenmanı için maçın oynanacağı salona Barış ve Dostluk Spor Salonu'na geçiyor. Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımızın Olympiacos maçı öncesi biz de Fenerbahçe Televizyonu olarak sizlere Atina şehrini gezdirmek istedik. Sintegma Meydanı'ndaki Yunanistan Parlamento binasının önündeyiz. Burayı ilgi çekici yapan şey ise askerlerin nöbet değişimi.
Maç saati geldi çattı. Şimdi de takımımızın kamp yaptığı otelden çıkıp maçın oynanacağı salona geçiyoruz.
Geçerken niye kamerayı aşağı indiriyorsun?
Atina'dan herkese tekrardan iyi akşamlar dileyelim. Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımız EuroLeague Women C grubu yedinci hafta karşılaşmasında deplasmanda Olympiakos'u kırk yedi doksan dokuz mağlup ediyor ve yoluna kayıpsız devam ediyor. Biz de tabii ki maç sonu Hem oyuncularımızın hem de koçumuzun görüşünü alacağız.
A very, really serious game, very professional game. I'm very happy for that, and congratulations for my players, and thank you for them also.
E, oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. <clears throat> Ayrıca tebrik ediyorum çünkü e, Galatasaray maçından sonra aslında biraz dinlendik. Buraya çok fazla çalışamadan geldik. E, oynamak da sonuçta EuroLeague maçı çok kolay değil. Deplasmana geliyorsunuz, oynuyorsunuz. E, çok ciddi e, bir performans gösterdiler. Ciddiyetlerini her zaman korudular. Dolayısıyla onlara çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
So I think we also got better today, so it's good for the future games.
E, aslında mutluyuz çünkü e, atmosfer olarak yani çok sessizdi. Öyle maçlarda da biraz e, zorlanabiliyorsunuz. Dolayısıyla ama o ciddiyeti koruduğumuz için, güzel bir galibiyet aldığımız için mutluyuz tabii ki. E, iyi, iyi de oynadık. Dolayısıyla ilerleyen maçlar için de bu önemli bir gösterge bizim için.
Öncelikle gerçekten çok güzel bir doğum günü geçirdim. Evden uzak olmama rağmen. Buradan galibiyetle ayrıldığımız için de ekstra mutluyum. Çok güzel bir mücadele koyduk ortaya. Bizim evimizde oynadığımız maçta biraz kafa kafaya gitmişti maç. Ee, baştan böyle bir mücadele koymak, milli takım sonrası özellikle birlikte çok ayrı kaldık çünkü. Oradan sonra güzel bir orta, mücadele ortaya koymak, derbiden sonra gevşememek ve tekrar böyle bir reaksiyon vermek, çünkü kupa maçımız var, Beşiktaş maçımız var. Yani haftanın ciddiyetinin farkındayız. O yüzden bizim için güzel bir maç oldu. Güzel dersler aldık. Güzel idman yapmış olduk bizim için. Geri dönüp tekrardan aynı hazırlığa devam.
Zorlu bir deplasmandan çok güzel bir oyunla, farklı bir galibiyetle İstanbul'a dönüyoruz. E, hafta sonunda Beşiktaş derbimiz var. Bütün taraftarlarımızı oraya bekliyoruz. E, arkasından da yedi Aralık'taki kadın futbol takımımızın maçı var Galatasaray'la. Yine taraftarlarımızı stadımıza bekliyoruz heyecanla. Orada da güzel bir...
Burada Şükrü Saraçoğlu stadında oynanacak. Onu da altını çizelim Ufuk Bey.
Doğru, <laughs> doğru. Orada da çok büyük bir atmosfer. İmkan olursa seyirci rekoru kırmak istiyoruz. O yüzden seyircilerimizi e, stadımıza bekliyoruz.
Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımızın Olympiacos deplasmanının tüm detaylarını bu programda sizlere aktarmaya çalıştık. Başka deplasmanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.